Peygamberlerin dilinden ve Kuran'dan dua örnekleri. Kur'an-ı Kerim, insanlara doğru yolu göstermek üzere gelmiş peygamberler ve karşılaştıkları sıkıntılar hakkında bilgi verir. Peygamberlerin bu sıkıntılar karşısında takındıkları tavırlarını ve sabırlarını anlatır. Onların Allah'tan nasıl yardım istediklerini ve nasıl dua ettiklerini bize öğretir. Ümid edelim ki bu büyük insanların dualarını öğrenip tekrarlamak, Allah tarafından bizim de daha çok sevilmemizi sağlayacaktır. Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın duası. Hazreti Adem ve Havva dünyaya gönderilince hatalarının affı için Allah'a şöyle dua etmişlerdi. Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Sen bizi affedip bağışlamazsan, bize acıyıp merhamet etmezsen mutlaka kayba uğrayanlardan oluruz. Hazreti Nuh'un duaları. Kur'an'da yıllar boyunca örnek bir kararlılıkla kavmini doğru yola, hak dinine çağıran Hazreti Nuh'un sabrından övgüyle bahsedilir. Hazreti Nuh, kendisine ve yanındaki müminlere düşmanlık gösteren kavmine karşı kararlılıkla mücadele etmiştir. Onun içinde bulunduğu her türlü durumda Allah'a yönelmesi, yardımını umarak samimiyetle dua etmesi ise müminler için büyük bir örnektir. Hazreti Nuh içinde bulunduğu durumu Allah'a söylemiş ve şöyle dua etmiştir. Ey Rabbim! Ben yenilgiye uğradım, yardım et. Hazreti Nuh'un yaptığı bir başka dua da şudur. Hakkında kesin bilgim olmayan şeyi istemekten sana sığınırım. Eğer beni affetmez, bana merhamet etmezsen her şeyi kaybedenlerden olurum. Hazreti İbrahim'in duaları. Günümüzden binlerce yıl önce Allah'ın emri doğrultusunda Kabe'yi inşa eden Hazreti İbrahim ve oğlu Hazreti İsmail şöyle dua etmişlerdir. Ey Rabbimiz! Bizden kabul buyur. Şüphesiz sen hakkıyla işitensin, hakkıyla bilensin.
Kabe'nin inşa edildiği yer zamanla gelişecek ve bugün Mekke olarak isimlendirdiğimiz şehir haline alacaktır. Hazreti İbrahim burası için de Allah'a şöyle dua etmiştir. Hani İbrahim, Rabbim bu şehri güvenli bir şehir kıl. Halkından Allah'a ve ahiret gününe iman edenleri her türlü ürünle rızıklandır demişti. Allah da inkar edeni bile az bir süre bu geçici kısa hayatta rızıklandırır. Sonra onu cehennem azabına girmek zorunda bırakırım. Ne kötü varılacak yerdir orası demişti. Hazreti İbrahim ve oğlu İsmail dualarında sadece kendi yaşadıkları dönem için değil, kendilerinden sonra gelecek kuşaklar için de bazı isteklerde bulunmuşlardır. Rabbimiz, bizi sana teslim olmuş kimseler kıl. Soyumuzdan da sana teslim olmuş bir ümmet kıl. Bize ibadet yerlerini ve ilkelerini göster. Tövbemizi kabul et. Çünkü sen tövbeleri çok kabul edensin, çok merhametli olansın. Rabbimiz, İçlerinden onlara bir peygamber gönder. Onlara ayetlerini okusun, kitabı ve hikmeti öğretsin ve onları her kötülükten arındırsın. Şüphesiz sen mutlak güç sahibisin, hüküm ve hikmet sahibisin. Bugün milyonlarca insanın ziyaret ettiği Mescid-i Haram'a, yani Kabe'ye ilk yerleşen Hazreti İbrahim, duasının devamında oğulları İsmail, İshak ve tüm müminler için şu isteklerde bulunmuştu. Rabbimiz, ben çocuklarımdan bazısını senin kutsal evinin, Kabe'nin yanında ekin bitmez bir vadiye yerleştirdim. Rabbimiz, namazı dosdoğru kılmaları için böyle yaptım. Sen de insanlardan bir kısmının gönüllerini onlara meylettir. Onları ürünlerden rızıklandır. Umulur ki şükrederler. Rabbimiz, şüphesiz sen gizlediğimizi de açığa vurduğumuzu da bilirsin. Yerde ve gökte hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Hamd, ihtiyarlık çağımdayken bana İsmail'i ve İshak'ı veren Allah'a mahsustur. Şüphesiz Rabbim duayı işitendir. Rabbim, beni namaza devam eden bir kimse eyle. Soyumdan da böyle kimseler yarat. Rabbimiz, duamı kabul eyle. Rabbimiz, hesap görülecek günde beni, ana babamı ve inananları bağışla. Hazreti İbrahim'in yaptığı bir başka dua da şudur. Ey Rabbim! Bana bir hikmet bahşet ve beni salih kimseler arasına kat. Sonradan gelecekler arasında beni doğrulukla anılanlardan kıl. Beni naim cennetinin varislerinden eyle. Babamı da bağışla çünkü o gerçekten yolunu şaşıranlardandır. Kulların diriltilecekleri gün beni utandırma. O gün ki ne mal fayda verir ne oğullar. Allah'a arınmış bir kalple gelenden başka.
Hazreti Lut'un duaları. Hazreti Lut, Nuh peygamber gibi kavmine uzun yıllar boyunca doğruluğu anlatmıştı. Hazreti Lut'un toplumu onu dinlemeyip hatalarına devam edince şöyle dua etmişti. Ey Rabbim! Beni ve ailemi onların yaptıkları çirkin işlerden kurtar. Ey Rabbim! Şu bozguncu kavme karşı bana yardım et. Hazreti Yakup'un duası. Ben sıkıntımı, kederimi ve üzüntümü sadece Allah'a arz ediyorum. Hazreti Yusuf'un duaları. Kur'an-ı Kerim, Hazreti Yusuf'tan kendi adıyla anılan surede uzunca söz etmekte, başından geçen olayları Yusuf'un kıssası adıyla bize duyurmaktadır. Hazreti Yusuf kıssası, dua konusunda müminler için güzel örneklerle doludur. Hazreti Yusuf'un yapmış olduğu duaların Yusuf suresinin 33. ve 101. ayetlerinde konu edildiğini görmekteyiz. Hazreti Yusuf zindana atılmak veya Züleyha'nın dediğini yapmakla karşı karşıya kalınca, "Ey Rabbim! Zindan bana bunların beni davet ettiği şeyden daha sevimlidir. Onların tuzaklarını benden uzaklaştırmazsan onlara meyleder ve cahillerden olurum," dedi. Hazreti Yusuf'un ikinci duası ise şu ifadeleri taşır. Rabbim, gerçekten bana mülk verdin ve bana rüyada görülen olayların yorumunu öğrettin. Ey gökleri ve yeri yaratan! Dünyada ve ahirette benim dostum sensin. Benim canımı Müslüman olarak al ve beni iyi kimselerin arasına kat. Bu dua, Hazreti Yusuf'un dudaklarından en mutlu anında dökülen cümlelerdir. Bir zaman kardeşlerinin kıskançlık yüzünden kendisini öldürmeye kalkıştığı, çölden gelen bir kişiyken, başına gelen nice olayın ardından şimdi tahtta oturmakta, ailesinin tüm bireyleri kıtlık sebebiyle mecbur kalmış, yardım için huzurunda durmaktadır. Hazreti Yusuf, rüya misali dünya saltanatına karşılık Rabbine şükretmekte ve yaşadığı sürece mümin bir kul olarak yaşayıp, öldükten sonra da iyi insanlarla beraber olmayı istemektedir. Hazreti Eyyub'un duası. Allah'tan vahiy alan ve seçilmiş bir kul olan Hazreti Eyyub, ciddi bir hastalığa yakalanarak sıkıntı çekmiştir. Ancak içinde bulunduğu her türlü ağır şartlarda daima sabrı ve Allah'a olan güveniyle öne çıkmıştır. Gerçekten biz Eyyub'u sabreden bir kimse olarak bulduk. O ne güzel bir kuldu. O, Allah'a çok yönelen bir kimseydi.
Kulumuz Eyyub'u da an. Hani o Rabbine, şeytan bana bir yorgunluk ve azap dokundurdu diye seslenmişti. Bir başka ayette Hazreti Eyyub'un içli duasından şöyle söz edilir. Eyyub'u da hatırla. Hani o Rabbine, şüphesiz ki ben derde uğradım. Sense merhametlilerin en merhametlisisin diye niyaz etmişti. Allah elbette bu güzel kulunun duasına karşılık vermiştir. Allah'ın Hazreti Eyyub'a verdiği cevap ayetlerde şöyle aktarılır. Biz de onun duasını kabul edip kendisinde dert namına ne varsa gidermiştik. Tarafımızdan bir rahmet ve kullukta bulunanlar için de bir ibret olmak üzere ona ailesini ve onlarla beraber bir mislini daha vermiştik. Allah insanları çok farklı şekillerde imtihan etmektedir. Allah'ın salih kullarından biri olan Hazreti Eyüp da şiddetli bir sıkıntıdan geçmiştir. Benzer sıkıntılar yine dünyadaki imtihan ortamı içinde başka insanların başına da gelebilir. Dolayısıyla bu tür bir durumda kalan kimse, Hazreti Eyüp örneğinde olduğu gibi imtihanın şekli ve süresi ne olursa olsun sabır göstermeli, isyan etmemeli ve Allah'tan ümidini kesmemeli, sabrın neticesinin güzel olacağını bilmelidir. Hazreti Şuayb'ın duaları. Hazreti Şuayb, Medyen ve Eyke halkına peygamber olarak gönderilmişti. O, toplumunun duyarsızlığı ve tehdit dolu sözleri üzerine Allah'a tevekkül ederek toplumuna şunları söyledi ve sonra şöyle dua etti. Allah bizi sizin dininizden kurtardıktan sonra eğer tekrar dönersek mutlaka Allah'a karşı yalan uydurmuş oluruz. Rabbimiz Allah'ın dilemesi olmadıkça sizin dininize dönmemiz bizim için olacak şey değildir. Rabbimiz her şeyi ilmiyle kuşatmıştır. Biz yalnız Allah'a tevekkül ettik. Ey Rabbimiz! Sen de bizimle kavmimiz arasında hakla hükmet. Çünkü sen hükmedenlerin en hayırlısısın. Hazreti Musa'nın yaptığı dualar. Ey Rabbim! Beni ve kardeşimi bağışla. Bizi kendi rahmetinin içine al. Sen merhametlilerin en merhametlisisin.
Ey Rabbim! Dileseydin onları da beni de bundan önce helak ederdin. Şimdi içimizden bir takım beyinsizlerin işledikleri günah sebebiyle bizi helak mı edeceksin? Bu sırf senin bir imtihanındır. Onunla dilediğin kimseyi saptırırsın, dilediğini de doğruya iletirsin. Sen bizim velimizsin. Artık bizi bağışla ve bize acı. Sen bağışlayanların en hayırlısısın. Bizim için bu dünyada da bir iyilik yaz, ahirette de. Çünkü biz sana varan doğru yola yöneldik. Rabbim, gönlüme ferahlık ver, işimi bana kolaylaştır. Dilimdeki tutukluğu çöz ki sözümü anlasınlar. Rabbim, şüphesiz ben nefsime zulmettim. Beni affet. Hazreti Süleyman'ın duaları. Ey Rabbim, beni bağışla. Bana benden sonra kimseye layık olmayacak bir mülk, hükümranlık bahşet. Şüphesiz sen çok bahşedicisin. Ey Rabbim, beni, bana ve ana babama verdiğin nimetlere şükretmeye ve razı olacağın salih ameller işlemeye sevk et ve beni rahmetinle salih kullarının arasına kat. Hazreti Yunus'un duası. Hazreti Yunus, peygamber olarak gönderildiği şehrini Allah'ın izni olmadan terk etmişti. Binmiş olduğu gemide yolcular arasında kura çekilmiş ve kura sonucunda onun denize atılmasına karar verilmişti. Böylece Allah'ın üzerine yüklediği sorumluluğa sabretmeyerek kavmini terk eden ve daha sonra denize atılan Hazreti Yunus, dev bir balık tarafından yutulmuştu. Balığın karnındayken yaptığı hatadan dolayı pişmanlık duyan Hazreti Yunus, Allah'a şöyle dua etmişti. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Sen eksikliklerden uzak, yüceler yücesisin. Ben gerçekten nefsine zulmedenlerden oldum. Allah ise Hazreti Yunus'un samimi duasına karşılık onu kurtarmıştı. Biz de onun duasını kabul ettik ve kendisini kederden kurtardık. İşte biz müminleri böyle kurtarırız. Hazreti İsa'nın duaları. Kur'an'da Hazreti İsa'dan söz edilirken şöyle denir. Onun adı Meryem oğlu İsa Mesih'tir. O dünyada ve ahirette seçkin, onurlu, saygındır ve Allah'a yakın kılınanlardandır.
Kur'an'da havarilerinin yani yakın öğrencilerinin Hz. İsa'dan Allah'a dua etmesini ve gökten bir sofra talep etmesini istedikleri anlatılır. Sofra anlamına gelen Maide suresinde anlatılan bu olay şöyledir. Havariler, "Ey Meryem oğlu İsa, Rabbin bize gökten bir sofra indirebilir mi?" demişlerdi. O da, "Eğer inanmışlarsanız Allah'tan korkup sakının" demişti. Bu sefer havariler, "Ondan yemek istiyoruz. Kalplerimiz tatmin olsun, senin de gerçekten bize doğru söylediğini bilelim ve buna şahitlerden olalım" demişlerdi. Havarilerin bu isteklerinin altında olağanüstü bir olay görmek arzusu yatıyordu. Hazreti İsa bu mucize isteğinin yersiz olduğunu belirtmesine rağmen havariler gökten sofra inerse kalplerinin daha da ikna olacağını söyleyerek ısrar ettiler. Hazreti İsa ise havarilerin bu istekleri üzerine Allah'a dua ederken Kur'an'daki birçok dua örneğinde olduğu gibi Allah'ı sıfatlarıyla andı. Kur'an'da Hazreti İsa'nın bu duasından şöyle söz edilir. Meryem oğlu İsa, ey Allah'ım, ey Rabbimiz! Bize gökten bir sofra indir ki önce gelenlerimize, zamanımızdaki dindaşlarımıza ve sonradan geleceklerimize bir bayram ve senden gelen bir mucize olsun. Bizi rızıklandır. Sen rızık verenlerin en hayırlısısın. Allah Hazreti İsa'nın duasını kabul etti ve şöyle buyurdu. Ben onu size indireceğim. Ama ondan sonra sizden her kim inkar ederse artık ben ona kainatta hiçbir kimseye etmeyeceğim azabı ederim. Hazreti İsa'nın Maide suresindeki ikinci duası ise havarilerin korunup gözetlenmesi ve bağışlanması konusundaydı. Allah kıyamet günü şöyle diyecek. Ey Meryem oğlu İsa! Sen mi insanlara Allah'ı bırakarak beni ve anamı iki ilah ilan edin dedin? İsa da şöyle diyecek. Seni bütün eksikliklerden uzak tutarım. Hakkım olmayan bir şeyi söylemem benim için söz konusu olamaz. Eğer ben onu söylemiş olsaydım elbette sen bunu bilirdin. Sen benim içimde olanı bilirsin ama ben sende olanı bilemem. Şüphesiz ki yalnızca sen bilinmeyenleri hakkıyla bilensin. Ben onlara sadece bana emrettiğin şeyi söyledim. Benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin dedim. Aralarında bulunduğum sürece onlara şahit ve örnektim. Ama beni içlerinden aldığında artık üzerlerine gözetleyici yalnız sen oldun. Sen her şeye hakkıyla şahitsin. Eğer onlara azap edersen şüphe yok ki onlar senin kullarındır.
Eğer onları bağışlarsan yine şüphe yok ki sen mutlak güç sahibisin, hüküm ve hikmet sahibisin. Hazreti Zekeriya'nın duaları. Kur'an'ın 3 ayrı suresinde Hazreti Zekeriya'nın dualarından bahsedilir. Yaşı haylice ilerlemiş olan Hazreti Zekeriya, kendinden sonra insanları doğru yola çağıracak bir varis istemiştir. Kendisi çocuk sahibi olmak için oldukça yaşlı, karısıysa kısır olduğu için varisi yoktur ve Allah'a şu duada bulunmuştur. Hani o Rabbine gizlice seslendiği zaman demişti ki, Rabbim, şüphesiz kemiklerim zayıfladı, saçım sakalım ağardı. Ama sana yaptığım dualarda cevapsız bırakılarak hiç mahrum olmadım. Gerçek şu ki ben benden sonra gelecek akrabalarımın isyankar olmalarından korkuyorum. Karımsa kısırdır. Bana kendi tarafından bana ve Yakup hanedanına varis olacak bir çocuk bağışla ve onu hoşnutluğuna ulaşmış bir kimse kıl. Orada Zekeriya Rabbine dua etti. Rabbim, bana katından tertemiz bir soy armağan et. Doğrusu sen duaları işitensin, dedi. Ayette Hazreti Zekeriya'nın Allah'a gizlice seslendiği bildirilmektedir. Bu, samimiyetin en büyük göstergelerinden biridir. Nitekim Allah, kendisine bu tür bir samimiyet içinde çağrıda bulunan Hazreti Zekeriya'nın duasını kabul etmiş ve ileri yaşına rağmen kendisine bir erkek evlat bağışlamıştır. Biz de onun duasını kabul ettik ve kendisine Yahya'yı bağışladık. Eşini de kendisi için doğurmaya elverişli kıldık. Onlar gerçekten hayır işlerinde yarışırlar. Rahmetimizi umarak ve azabımızdan korkarak bize dua ederlerdi. Onlar bize derin saygı duyan kimselerdi. Hazreti Muhammed'in duaları. Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimize ait pek çok dua yer almaktadır. De ki, ey mülkün sahibi olan Allah'ım! Sen mülkü dilediğine verirsin. Dilediğinden de mülkü çeker alırsın. Dilediğini aziz edersin, dilediğini zelil edersin. Hayır senin elindedir. Şüphesiz sen her şeye hakkıyla gücü yetensin. Geceyi gündüze döndüren, gündüzü geceye çeviren sensin. Ölüden diriyi çıkaran, diriden de ölüyü çıkaran sensin. Dilediğine de hesapsız rızık verirsin.
Tüm peygamberler gibi Hazreti Muhammed de gönderildiği toplumun ileri gelenleri tarafından tehdit edilmiş ve zaman zaman şeytanın olumsuz telkinleriyle karşı karşıya kalmıştır. Böyle durumlarda Peygamberimiz Allah'a üzerindeki sıkıntıyı kaldırması için şöyle yalvarmıştır. Ve de ki, Rabbim, şeytanın kışkırtmalarından sana sığınırım ve onların benim yanımda bulunmalarından da sana sığınırım Rabbim. Bir iş veya yere esenlik içinde girmek ve çıkmak için de ki, Rabbim, gireceğim yere doğruluk ve esenlik içinde girmemi sağla. Çıkacağım yerden de beni doğruluk ve esenlik içinde çıkar. Katından bana yardımcı bir kuvvet ver. İlim arzusu için de ki, Ya Rabbi, ilmimi arttır. Toplumunun onu yalanlamasına karşı, Ey Rabbim, hakla hüküm ver. Bizim Rabbimiz sizin nitelemelerinize karşı yardımı istenecek olan Rahmandır. Muhtemel bir azaba karşı, Ey Rabbim, onlara yöneltilen tehditleri bana mutlaka göstereceksen, beni o zalim milletin içinde bulundurma. Af ve bağışlanma isteği için. Rabbim, bağışla, merhamet et. Çünkü sen merhamet edenlerin en hayırlısısın. Ayetül Kürsi. Kur'an'daki dualar bununla sınırlı değildir. Her namazımızda okuduğumuz Fatiha suresi, namazlarda okuduğumuz namaz sureleri her zaman yapabileceğimiz dualardandır. Ancak Kur'an'daki bazı duaları sık sık tekrarlarız ki onlardan biri Ayetül Kürsi'dir. Ayetül Kürsi'de Allah'ın yüceliği, sıfatları, kainattaki olayların tamamen O'nun iradesi doğrultusunda meydana geldiği, O'nun isteği ve izni olmadan hiçbir kimsenin başkasına şefaat edemeyeceği, göklerde ve yerde olanların O'na ait olduğu hakkında bilgi verilmektedir. Ayetül Kürsi ile öğreniyoruz ki Allah ismi sadece Rabbimize ait özel bir isimdir. Allah'ı bize tanıtan ne kadar isim ve özellik varsa hepsinin anlattığını Allah ismi tek başına anlatır. Allah hakkında bilmemiz gereken ilk şeyi Ayetül Kürsi bize öğretiyor.
La ilahe illallah. Bu söz kelime-i tevhiddir. Anlamı, Allah birdir, onun eşi ve benzeri, ortağı yoktur. Ondan başka tanrı yoktur demektir. O hay ve kayyumdur. Hay ismiyle bütün her şeye hayat verendir. Çünkü hayatın sahibi O'dur. Her şeyin bir sonu vardır ama Allah sonsuzdur. Her canlı ölür ama Allah ölümsüzdür. Kayyum ismiyle yarattıklarını koruyup gözetir. Her şey var olmak için Allah'a muhtaçtır. Allah ise hiç kimseye muhtaç değildir. Her şey onun görüp gözetmesiyle varlığını devam ettirir. Allah bütün yaptıklarımızı ve yapacaklarımızı bilir. Hiçbir şey ondan gizli kalmaz. O alimdir. Her şeyi bilme özelliğine sahiptir. Hayal ettiklerimiz bile Allah'tan gizli kalmaz. Bizse onun dilediği kadarını öğrenebiliriz. Onun hükümranlığı göklerde ve yerde olan her şeyi kaplamıştır. Her şey onun emri altındadır. Çünkü o pek yücedir, pek büyüktür. Ayetül Kürsi'nin önemi hakkında sevgili Peygamberimiz şöyle buyurmaktadır. Her şeyin bir zirvesi vardır. Kur'an'ın zirvesi de Bakara suresidir. Onda öyle bir ayet vardır ki o ayet Kur'an ayetlerinin efendisidir. O da Ayetül Kürsi'dir. Peygamberimiz bir defasında Ka'b isimli sahabinin oğlu Ubey'e ezberinde olan ayetlerden hangisinin daha yüce olduğunu sormuş, Allah ve Resulü daha iyi bilir cevabını alınca soruyu tekrar etmiş, bunun üzerine Ubey bildiği en yüce ayetin Allahu la ilahe illa huvel hayyül kayyum Ayetül Kürsi olduğunu söylemiştir. Peygamberimiz aldığı cevaptan memnun olarak Ubey'in göğsüne dokunarak "Ey Ebu Münzir, ilmin sana mübarek olsun" buyurmuştur. Ayetül Kürsi'nin anlamı şöyledir. O Allah ki ondan başka tanrı yoktur. O hay ve kayyumdur. Kendisine ne uyku gelir ne uyuklama. Göklerde ve yerdekilerin hepsi O'nundur. Onun katında O'nun izni olmadan şefaat edecek kim var? O, kullarının yaptıklarını ve yapacaklarını bilir. Onun bildirdiklerinin dışında insanlar onun ilminden hiçbir şeyi bilemezler. Onun hükümranlığı gökleri ve yeri içine alır. Onları koruyup gözetmek kendisine zor gelmez. O pek yücedir, pek büyüktür.